Bakın deri kışın olmazsa olmazlar. Bakar mısınız? Bunun pantolon kalıbı bu üzerimdeki pantolon kalıbıyla birebir aynıdır. Sadece dokuma farklılığı. Yani yeleğin kumaşıyla aynı. Bir de bunu bakın bu şekilde takım olarak düşündüğümüzde bunun üzerine ne olmalı? Bir de deri bir trench kotumuz olmamalı mı Sermin?
İşte bunu siyahını ben şöyle bir giyindim, bir görsünler üzerimde.
Ay çok güzel. Ya zaten hani bakın e, tekrar şöyle e, ekol trench coat da gerçekten e, bana göre bir numara.
Boy da çok güzel. Evet.
Yani marka olarak zaten ithal bir kalıbı, ithal bir ürünleri aratmayan kalitede.
Çok güzel.
Kumaş olsun, işçilik olsun.
Bir de şeyi de çok iyi.
Hani gözü kapalır. Bakın beden skalaları tamdır yani. otuz sekize otuz sekiz, otuz sekiz giyen otuz sekiz alsın, otuz altı giyen otuz altı alsın.
Evet. Güzel bir kalıbı var.
Yani kesinlikle.
Elbiseyle de böyle kotla da her türlü yapabilecek bir şey.
Bir de bakın artık hani günümüzde genç kızlarımıza da bunlar hitap ediyor. Hani mini etekli giy, ne giyeceğim üstüne diye düşünmeyeceksiniz.
Aynen öyle.
Aracınıza bineceksiniz böyle her ortama, toplantıya mı, eğlence mi, nereye gidiyorsanız.
Kesinlikle. Şu olay da çok güzel.
Gerçekten şahane.
Evet.